Merhaba akrepler, ben Ayça. Aylardan Aralık yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Bakalım kahve fincanınızda neler var sizler için, neler gözüküyor? Evet, böyle kahve fincanınızı aldığımda bir inceledim, yani onu masaya koymadan önce, çünkü genellikle böyle insan figürleri çıktığını görüyorum kahve fincanınızda. Sevgili akrepler, sevgili Barbie ve Kenler. Burada ben bir kum saati olduğunu görüyorum. Kum saati özellikle zamana vurgu yapıyor. Yani burada kahve fincanınızda kum saatinin olması ve zamana vurgu yapması mutlaka hayatınızla alakalı böyle bir şeyi tamamlamak istediğinizi gösteriyor sevgili akrep burçları. Ama bunu tek kişi yapmak istemiyor gibi çıkmışsınız. Ve burada mesela bu kum saatine baktığımda yanında da iki insan olduğunu görüyorum ama burada sanki böyle biraz hararetli bir ortam çıkmış. Yani biri sanki böyle başını alıp gitmek istiyor ve karşısındaki insan da onu vazgeçirmek istiyor. Yani burada bizim evimiz güzel, ondan sonra bizim bacamız tütüyor, sen niye gidiyorsun der gibi çıkmış ama karşısındaki insanda özellikle ben böyle bir rest çekme hali gördüm. Aralarında her şeyin hayırlısı olsun diyorum. Eğer bu kişi sizseniz ve hayatınızda gerçekten böyle biri varsa, dediğim gibi aranızda her şeyin hayırlısı olsun sevgili akrep burçları. Ve burada mesela bir adam çıkmış. Bu adamın biraz hayat yorgunu olduğunu görüyorum. Çünkü sırtında biraz yükler çıkmış. O yüzden kendisinin böyle biraz yükleri olduğunu görüyorum. Eğer beni izleyen böyle biri varsa özellikle İnşirah suresini ben tavsiye ederim. O da iyi gelen bir suredir bu tür olaylara. Burada dediğim gibi onun hayatında güzel şeylere kavuşacağını düşünüyorum. Tabii olabilir. Herkes aynı şartlarda ve standartlarda yaşamıyor. O yüzden kendisi için de hayırlısını diliyorum. Yani genel olarak böyle hayırlısını dilediğim bir kahve falı oluyor ama hayırlısı, hadi bakalım.
Evet, burada böyle bir üçgen simge var. Bu üçgen simge aslında genelde bir şeyler oluşturmak demektir ve üçgen simge aslında göründüğünde iyidir. Ve özellikle sizler için baktığımda böyle bir iksir şişesi olduğunu görüyorum. Bu da ne demektir? Tabii mutluluk bizim elimizde der ve iksir önemli bir simgedir. Çünkü neden? Böyle sihirli de bir yanı vardır. Tabii akrep doğası gereği biraz gizemli olduğu için mesela beni izlerken bile şöyle yan odaya gittiğinizde odanızda parfüm şişeleri olabilir yani hani böyle gerçekten şöyle gözünüze çarpabilir, sanki kendimi sizin evreninizde gibi hissettim. Ya ben kullanmam genellikle, sevmiyorum. Doğaya karşı <laughs> zararlı buluyorum ama mesela sizler kullanıyor olabilirsiniz. O yüzden iksir şişesinin genellikle güzel bir yanı vardır. Dediğim gibi bir şeyler oluşturmak, onu yapmak, bunu sihirli böyle egzantrik bir halle yapmayı gösterir genel olarak. O yüzden de hayatlarınızda böyle yılbaşına doğru da ilerlerken kendi özel buluşlarınızla bir takım çok yönlü şeyler oluşturacağınızı ve bunları hayatınıza katacağınızı görüyorum sevgili akrepler. Evet, burada aslında çok daha fazla böyle bir şey yok. Yani dediğim gibi aslında sizin doğanızı yansıtan bir kahve falı diyebilirim. Tabağınıza geçeyim bakalım. Tabağınızda sizler için neler gözüküyor? Evet, tabağınıza geçtiğimde özellikle siz tabii böyle hayatlarınızda çarpıcı insanlarsınız. Bir akrep mutlaka bir yönden bir şeye damga vurmuştur yani. Burada sanki daha çok ona yönelik bir görüntü olduğunu gördüm. İşleriniz yine yolunda gidecek çıkmış sevgili akrep burçları. Dediğim gibi böyle bazı kendinize özel has yöntemlerle Tesla nasıl elektriği bulduysa siz de o şekilde hayatınızda istediklerinize kavuşma yolları buluyorsunuz. Bunları bir şekilde böyle yapıyor olarak Çıkmışsınız bu ayın enerjisinden aldığım kadarıyla hayatınızda böyle bir takım gelgitler olabilir. Olabilir yani genel <laughs> olarak olabilir herkesin hayatında. Dalgalanmalar, yine bir takım dalgalanmalar var. Yine güzel bir bakış açısıyla bakalım diyorum her şeye. O yüzden burada o dalgalanmaların biraz daha sükunet bulacağını görüyorum hayatlarınızda. Yani genel olarak güzel çıkmış. Tabii akrep deyince böyle aklıma akrep nalan geliyor. Ve mesela dediğim gibi böyle kokusu sizler için güzel ve yayılacak olan buluşlar var. Doğal taşlı şeyler de kullanalım diyorum ben mutlaka. Çünkü doğal taşlar da yine akrep burcuna, her burca iyi geliyor olarak gözüküyor. Mesela yakut olabilir, akik olabilir, yine siyah doğal taş olabilir. Bunlar da enerji yükseltir. Birbirine benzer semboller var aslında ve o yüzden ben hayatlarınızda her şeyin güzel olmasını diliyorum, öyle görüyorum. Umarım sizler de bunu yakın zamanda hissedersiniz sevgili Akrep burçları. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan başka fallarda görüşmek üzere diyorum. O güne kadar kendinize çok iyi bakın.